Bunda Hz.Havva, Hz.Adem aleyhisselam eğe kemiğinden yaratıldığı meselesi bahis mevzu ediliyor. Şimdi bu esasen matbaa mürekkebi görmemiş bir soru. Bu bu sene çıktı. Her sene kafirler yeni yeni sorular icat ederler. Soruları cevap buldukça onlar yeni yeni istifhamlarla, tereddüt hasıl edici şeylerle Müslüman nesli dininden, diyanetinden, onun mukaddes kitabından ve peygamberinden uzaklaştırmak için otururlar, düşünürler, düşünürler, düşünürler. Mümin nasıl meleğin ilhamına mazhardır? Allah'ın ilhamına mazhardır. Şeytanın ilhamına mazhar olan bunlar, ona ilham denmez, lümme denir. Mukabil olduğu için o tabirle ifade ettim. Lümme-i şeytaniyeye mazhar olan bunlar, bunlar da bu türlü istifhamları ika eder, ihdas eder ve sonra nesle soru verirler. Bu arada pek çoğu mukaddes dini hakkında şüpheye ve tereddüte düşer. Bu da muhtemelen belki daha evvel sorulmuştu, bu sene sorulanlardan bir tanesi demek. Bu sene ortaya atılan istifhamlardan bir tanesi. Bir meselede biz bu hususu arz ederken, mesela Darwinizmi anlatırken, insan tekamül neticesi şu hali iktisap etmiş bir varlık değildir. İnsan müstakillen bir nevi olarak yaratılmış bir varlıktır. Nevilerin değişmesi neticesinde insan bir şeyler iktisap ede ede bu hale gelmemiştir. İstifai tabiiye uğrayarak, natürel seleksiyon uğrayarak bu hale gelmiş bir varlık değildir insan. İnsan nev'en Allah tarafından yaratılmış bir varlıktır. Fikrini, İslami olan bu fikri müdafaa ederken biz Hazreti Adem mucize olarak yaratılmıştır. Hazreti Havva da mucize olarak yaratılmıştır. Hazreti Mesih de mucize olarak yaratılmıştır. Mucize dediğimiz şeyler bunlar. Esbab alemi içinde bunları izah etmeye imkan yoktur. Esbab alemi içinde biz bir canlının meydana gelmesi için tabiatçılar ve tekamülcüler esasen ortaya attıkları fikri pozitif olarak ispat etmiş halleri yoktur. Müsbet bir hüviyeti yoktur bunun. Nazariyelerdir. Çok zayıf payandalar üzerinde durmaktadır. Muhkem bir kaziye, bir kanun olarak ortaya atacağımız bir mesele iyice doğru olabilmesi için pozitif hüviyette olması lazım bunun. Binaenaleyh esbab aleminde biz her meseleyi ele alırken onu illetiyle, malulunun kametiyle, illiyet prensibiyle ve tenasüp illiyet prensibiyle alıyoruz. Mesela diyoruz ki bir tohum bir ağacı meydana getirmesi için Allah'ın izniyle evvela bir zemin, toprak, vasat müsait olacak buna.
Atmosfer müsait olacak buna. Tohumun ukde-i hayatiyesi müsait olacak buna. Çürük olmayacak, bozuk olmayacak. İşte bu esbab içtima edince, toplanınca illeti tamme meydana gelir. Bu illet malulü bir zarure iktiza eder. Nedir malul bu illetin neticesi? Bu tohumdan bir rüşeym, bir başak çıkıverir, bir yeşil çıkıverir ve sonra büyür, kalınlaşır. Hangi cins ağaçsa tohum o cins ağacı meydana getirir diyoruz. İnsanları ele aldığımız zaman diyoruz ki, insanın mebde-i hilkati hakkında bir şey söyleyemiyoruz. Darwin'i de, Lamarck'ı da, ondan sonraki neo-Darwinistleri de bu mevzuda söyledikleri şey sadece faraziye ve nazariyelerden ibarettir. Ciddi hiçbir mesnede dayanmamaktadır. Hodri meydan. İnsanın bu ilk yaratılışı mucizedir. Fakat sonra biz esbab alemi içinde insanın yaratılışını düşünürken diyoruz ki burada da illet ve malul ve tenasüb-i illiyet şöyle olacaktır. Siz bir kuşla bir tavuğu bir araya getirir çiftleştirirseniz bundan bir şey çıkmaz. Veyahut birbirine yakın böyle bir nevi gibi şeyler arasında siz bu telkih ve telakkuyu yaparsanız değişik bir şey meydana çıkar fakat akim kalır. Af buyurun katır gibi falan diyoruz. Bu da illet eksik olduğundan, yani tenasüb illiyet prensibi teessüs etmediğinden. Ama siz arzu ettiğiniz bir şey, mesela insandan insan almayı düşündüğünüz zaman bir kadın bir erkek bir araya getirirsiniz. Sperm harekete geçer canlı, yumurta faaliyete geçer. Kadının içinde, rahimde, meşimende esasen bütün faaliyet tamamdır, bütün amiller tamamdır, vasat tam mükemmeldir. O zaman Allah'ın emriyle ve izniyle cenin teşekkül eder, büyür, geçireceği safhaları geçirir ve dünyaya gelir. Burada sebepler tam içtima ettiğinden sizin beklediğiniz neticeyi elde etmiş olursunuz. Harikulade kabilinden Allah Celle Celaluhu değiştiriverir orada. Ayrı bir kabiliyette, değişik istidatta da dünyaya getirebilir onu. Şimdi bu esbab içinde meselenin mütalasıdır. Esbab içinde Allah Celle Celaluhu bu meseleyi böyle yapıyor. Biz böyle görüyoruz. Fakat mesele ilimle izah edemediğimiz noktada orada tamamen Allah'ın anlattığı şekle, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı şekle teslim olmayı iktiza eder. Bilemiyoruz. İnsanın hilkatının mebdeini biz izah edemiyoruz. Allah Celle Celaluhu diyor ki, sizin izah edemediğiniz bu noktayı ben size şöyle anlatayım. Bu bir mucizedir. Hazreti Adem annesiz babasız bir mucizedir. Hazreti Havva tabir caizse anasız bir mucizedir. Hazreti Mesih o da babasız bir mucizedir. Allah bazen babasız meydana getirir, bazen anasız meydana getirir, bazen de hem ana hem de babayı siler.
Kefere ve fecere ne zaman ilk hilkatı pozitif hüviyette ispat ederler, biz bu davadan vazgeçeriz. Edemeyecekler çünkü imkan yok. Kur'an-ı Kerim meydan okuyor. Gezsinler yeryüzünü. Hilkat nasıl başladı görsünler onu. İzah edemeyecekler. Binaenaleyh Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'den yaratılması meselesi başta bir mucize olarak kabul ediyoruz bunu. Onun için esbabın, sebeplerin cereyanı içinde bunu izah edemiyoruz diye inkara kalkışmak bunun safdillik olur. Çünkü Hazreti Adem'e de aynı şey raci olur, Hazreti Mesih'e de aynı şey raci olur. Hazreti Adem, Hazreti Havva'nın yaratılışı unutulduğu için Hazreti Mesih'in hilkatıyla Allah yeniden o ilk mebdeyi, hilkata nazarları çeviriverdi. Hazreti Mesih'in dünyaya gelişini soruyorlar dedi. Tıpkı onun dünyaya gelişi, Hazreti Adem'in dünyaya gelişi gibidir. İnsanlık unutmuştu ilk mebde, ilk hilkatı unutmuştu. Hazreti Mesih'le yeniden hatırlatıverdi Allah Celle Celaluhu. Bu mucizedir, Allah böyle yaratır. Şimdi bunların serrişte etmek istedikleri mesele, Hazreti Adem'in eğe kemiğinden Hazreti Havva'nın yaratılması. Bu hususta ben önce bir işin yine diyalektiğini arz edeyim. Ondan sonra da cevabı mahiyetteki şeylerimi üzerinde durarak bana aniden sorulmuş bir soru, aklıma gelen noktalarıyla arz etmeye çalışayım. Hazreti Adem'in kaburgalarının altındaki en küçük, en kısa kaburgadan Allah Celle Celaluhu aldı bir parça, Hazreti Havva'yı yarattı. Zahiren böyle anlaşılıyor. Evvela şuna dikkatinizi rica edeyim. İnsanın Allah tarafından yaratıldığına o kadar kuvvetli deliller var ki, o kadar kuvvetli deliller. Böyle küçük bir emarenin hakikaten cevabı bulunmasa bile sadece bu küçük emareyle inkara sapmak, eğer size karşı terbiyesizlik olmayacağını bilsem, ahmaklığın daniskası diyeceğim buna. Eğer nezaketsizlik saydı iseniz tekrar iade edin gelsin bana. Muhatabım oydu. İnsanın yaratılışı Allah'ın varlığına zahir ve bahir bir delildir. Kainat binlerce tarakalarla aynı şeyi anlatıyor. İnsanın enfüsi hüviyeti, iç alemi, kalbi, sırrı, hafası, keşfedilemeyen letaifi Allah'ın varlığına kat'i şahit. Binlerce delil var. Her filozof, fikir adamı, mütefekkir, kelamcı bu delillerden bir tanesini tutmuş, sahili selamete çıkmış. Ya bunların binini bir araya getirirsen ne müthiş bir urgan olur Allah'ın varlığını gösteren. Şimdi bu adam bütün bu delillere gözünü kapamış, Hazreti Adem'in eğe kemiğinden Havva yaratılmadı meselesiyle çizgiden dışarıya çıkıyor.
Şunun gibi misal veriyor büyük müceddit. Diyor ki, mesela bir kalenin içine girse veya dışından baksa, her tarafı bunun asarı irade olduğunu gösterir. Yani iradeli bir insan taşı taş üstüne koymuş, yontmuş, biçim vermiş bunlara, şekil vermiş. Neresinden bakarsan bak, müthiş bir mimar eser olduğu görünür. Ve sonra bu taşlardan bir tanesi bir hikmete binaen gayri muntazam konmuş gibi bir hüviyette görünür. Tamamdır, yakaladım ben işi. Tabiidir eğer insan iradesiyle olsaydı veya bir irade burada rol oynamış olsaydı bu taş böyle gayrimuntazam olmazdı. Ne yapmış oluyor bu adam? O kalenin bütün taşlarına, düzgün taşlarına, ölçülü taşlarına gözünü kapamış oluyor. Veyahut şöyle bir şey diyeyim, şu cami siz de görüyorsunuz. İnsan iradesi bu işin içine girmeden bu camiyi izah etmeye imkan yoktur. Neden? Çünkü şu duvarlar insan iradesi istiyor. Şu yontulmuş, yapılmış kürsü insan iradesi istiyor. Şu asılmış levha Kur'an-ı Kerim'i havi, insan iradesi istiyor. Bunun gibi caminin neresine bakarsanız bakınız, ihtiyar asarı dökülüyor. Belli ki iradeli, ihtiyarlı birisi yapmış bunu. Bir de görseniz ki caminin ortasına gayrimuntazam bir tane rahle atılı vermiş. Tamam, yakaladım. Eğer iradeyle olsaydı bu da muntazam bir yerde dururdu. Ne dersiniz bu adama? Biraz evvel benim dediğim şeyi diyeceksiniz siz. Tekrar etmeyelim. Benim dediğim şeyi diyeceksiniz. Binaenaleyh. Eğer insan, eğer kainat baştan aşağıya Allah'ın varlığı hakkında binlerce kat'i deliller halinde tarakalar çıkararak ilan ettiği halde bir meseleye kafasını takmak herhalde felsefe ile mahmur, sarhoş olmuş insan demektir o. Meselemize gelince ben bu kadar söyleyeyim. Siz de bu kabil soruları tevcih edenlere bunu dersiniz yani. İkinci mesele, Kur'an-ı Kerim bu mevzuda hadisin dediği gibi demiyor. Eğe kemiği meselesini sahih hadisler anlatıyor. Buhari, Müslim, Ahmet Hanbel'in Müsnedi. Diğer üçüncü derecede olan kitapları söylemeyeyim. Eğe kemiğinden yaratıldığını söylüyor bu kitaplarda. Hazreti Adem'in eğe kemiğinden. Öyle anlaşılıyor. Kur'an-ı Kerim ise Nisa suresinde Ya eyyühen nâsuttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha. Ey insanlar, o Allah'a karşı gelmekten sakının, korkun. O Allah'ın himayesine girin ki o sizi bir nefisten yarattı. Ve eşini de ondan yarattı. Burada Arapça dilin karakteristik hususlarından birisine dikkatinizi rica edeceğim. Arapçada dişiye raci zamirler ha şeklinde, erkeğe raci zamirler hu şeklinde. Yani ya eyyühennâsuttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin, nefsin, nefis müennestir. Vahidetin ve halaka minha zevceha.
O dişiden de zevcini yarattı. Bu ifadenin karakteristik durumu üzerinde duralım evvela. Demek ki Cenab-ı Hak Hazreti Havva'yı Zat-ı Adem'den yaratmadı. Mahiyeti Adem'den, nefsi Adem'den yarattı. Çok dakik bir husustur bu. Acilen bana ver. Nefsi Adem, mahiyeti Adem başkadır, zat-ı Adem başkadır. Benim zatım budur. İşte boyu şu kadar, kilosu şu kadar, okkası şu kadar, şu kadar, konuşurken havası edası şu kadar bir insan dersiniz. Bir de mahiyetim vardır benim. İç ve dışımla, iç alemimle, dış alemimle, duygularımla, düşüncelerimle, hatta varsa Allah'a kurbiyetimle ve Allah etmesin, Allah'tan buğdiyetimle benim bir iç alemim vardır. Beni esas benliğimle ele almak isterseniz bu ikinci şıkkımla ele alacaksınız. Öbürü bir iskelettir esasen. Şimdi benim nefsime raci şeylerde esas bu benim nefsim yani, benliğim, egom. Nefsime raci şeylerde ben esasen başkayım. Fakat cesedime raci şeylerde başkayım. Şimdi Hazreti Adem'den yarattığı sözüyle Hazreti Havva'nın hilkatını Kur'an-ı Kerim ele alırken ve halaka minha zevceha, o nefisten diyor, Adem'den değil, o nefisten Hazreti Havva'yı da yarattı diyor. Hadisse ahadi hadistir. Yani sahabe tabiine ferden ferda naklettiği bir hadistir. Mütevatir değildir. Böyle bir hadisi biz ayetle izah ederiz. Bu da ayet ve hadislerin izahındaki usuldür. Ayet burada mütevatir, Allah'ın emridir. Ayet ne diyor, hadis ne diyor? Biz hadisi ayete irca edeceğiz. Çünkü bu birer şahıs tarafından rivayet edilmiş hadis. Onun manasında bir müphemlik varsa ayette o manayı izah edeceğiz biz. Öyleyse bu hadisi ayete irca edelim evvela. Birincisi bu. Evvela hadisi ayete irca ediyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifi ifade buyururken esasen bu sözün söylenmesine bir medar vardır, bir sebep vardır. Buna dikkat etmek lazım. Diyor ki, kadınlara hayır tavsiye edin diyor. Buhari'de, Müslim'de, Ahmet Hanbel'in Müsned'inde. Kadınlara hayır tavsiye edin diyor. Hayırhah olun, iyilik söyleyin onlara daima. Nasihatçı olun ta istikamet kazansınlar. Çünkü kadın eğe kemiğinden yaratılmıştır. Zahiren o mana veriliyor.
Eğer onları çarçabuk düzeltmeye kalkarsanız kırıverirsiniz. İhmal ederseniz eğri kalır. Demek ki hadisin burada eskilerin diliyle menatı, sözün irade edilmesine sebep olan şey ve hadisin hükmünün üzerinde dönüp durduğu husus, kadının terbiyesi ve bu mevzudaki politika, ev siyaseti. Kadını çarçabuk düzelteyim dersen kırıverirsin. Hiç düzeltmeyeyim dersen olduğu gibi eğri kalır. Bunu anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunun için esasen bu noktaya bir çıkış tespit ediyor. Onu da Hz. Adem'den yaratılmadan ve onun eğe kemiğinden yaratılmadan ele alıyor. İkinci nokta olarak binaenaleyh bunu düşüneceğiz. Yani hadiste anlatılmak istenen şey Hz. Havva'nın eğe kemiğinden yaratılmış olması değil. Anlatılmak istenen şey kadın olduğu gibi bırakırsan eğri kalır, düzeltmeye kalkarsan, ölçüsüz davranırsan kırarsın. Anlatılmak istenen şey budur. Ama burada ifadenin bu şekilde irade edilmesi ne hikmete binaendir? Ayet gibi bu da belki müphem bırakılsaydı, bu mesele ayetin izah ettiği gibi ele alınsaydı, nefsi Adem'den yaratıldı denseydi, belki insanlar bu kabil bir itirazda da bulunamazlardı. Bu hadistir esasen yani. Ayet değil, itiraz Kur'an'a değil. Bir hadise itiraz ediyorlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın bu kabil sözleri ifade ederken Arapçada min sözü kullanılır. Mesela min tal'in diyor. Min. Türkçemizde den manasına gelir. Ama bu den bazen bazı manasına, yani bazısından. Bazen de beyan olur bunun. Yani şu cins şeyden demektir. Binaenaleyh burada Aleyhisselatu Vesselam kestirip atmamış bunu. Bazısından, Adem'in bazısından veyahut da Hazreti Adem cinsinden bunu kesip atmamış Aleyhisselatu Vesselam. Resul-i Ekrem'in bu kabil o kadar çok ifadesi vardır ki, bakın efkarınızı dağıtmayayım. Buyuruyor ki, her canlının şeytanı vardır. Evabit buyuruyor. Deve kaçtığı bir zamanda Buhari Müslim'de görüyoruz bunu. Hayvanların evabidi, şeytanı da budur buyuruyor. Ve buyuruyor ki deve şeytandan yaratılmıştır. Şeytanın artığından gibi bir şey. Esasen Aleyhisselatü Vesselam bu ifadelerinde nasıl insanların şeytanları vardır, öyle de hayvanlar içinde de aynen şeytanın yaptığı şeyleri yapanlar vardır. Yani aynı cinsten. Mesela biri size dese ki kömür elmastandır. Bununla kömürle elması kastetmemiş olur bu insan. Belki madde bakımından temeldeki unsurlar itibariyle kömürle elmas birbirine çok yakın demek istemiştir bu. Mesela bir adam duygusuz hissizdir. Bu adam odundan derler.
O adamın odun olduğuna kimse hükmetmez. Neyine hükmeder onun? Bir teşbihtir bu. Neyine hükmeder? Belki duygusuz, katı, en ufak bir hassasiyete sahip olmamasını anlar insan onun. Bu adam odun dendiği zaman. Falan insan şeytan dendiği an ne anlaşılır bundan? İfal eder, idlal eder, tesvilatta bulunur, insanları baştan çıkarır. İnsan bunu anlar bundan. Binaenaleyh, başta söylediğim ayetin manasına tekrar dikkatinizi rica ederek Efendimizin sözüne hep beraber bakalım. Kadın erkeğin dıl'ından yaratılmış. Yani bir bakıma kadın esasen erkekten alınmış, erkeğin cinsinden esasen aynı mahiyetten alınmış. Yani onun protein çorbası neyse, erkeğin protein çorbası neyse, kadınınki de aynı şeydir. Aynı olması lazım. Aynı olması lazım, aynı cinsten olması lazım. Yoksa telki ve telakku olmaz, nesil üremez. Çünkü ayetin sonunda hemen şöyle diyor. وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. Sonra onlardan kadın erkek üretiverdi. Aynı cinsten olmasa kadın erkek üremi olmayacak demek ki aynı cinsten olduğunu anlatıyor. Dıl tabirinin kullanılması, eğe kemiği, eğrilik tabirinin kullanılması belki erkekte bulunan eğrilikten daha fazla çabuk eğrilebilecek durumda olduğunu kadının bu durumunu ifade içindir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu tabiri seçmiştir. Yani erkekten ziyade kadın daha çabuk bozulabilir. Bunu da kimse inkar edemez. Hal alem buna kat'i şahittir. Ehli dünya, ehli gaflet, ehli dalalet kadını erkekleri baştan çıkarmak için olta olarak kullanmaktadır. Hele şu 20. asırda öylesine paymal olmuştur ki kadın, adam bilmem neyin tekerleğini satarken dahi üzerine bir kadın resmi yapıştırmaktadır. Dönen tekerlekle kadının ne alakası var bunu kimse anlayamaz esasen. Sucukların üzerine kadın resmi yapıştırmıştır. Ne alakası var sucukla kadının? Bunun bu münasebeti tayin edemezsiniz. Demek ki kadın ehli gaflet, ehli dalalet tarafından işte böyle eğilebiliyor, böyle bükülebiliyor, böyle bir eğrilik iktisap edebiliyor. İleride zuhur edebilecek böyle bir eğriliği Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, o da erkek cinsindendir. Fakat erkeğin en eğri tarafını adeta almış gibidir. O cinsin en eğri tarafını nefsinde toplamış gibidir. Sözünü ifade etmek için herhalde seçilecek bundan daha tatlı tabir bulunamazdı. Yoksa biz bu hadisi ayeti kerimenin manasına irca etmiş oluyoruz. Bir de diğer bir hususu arz edeyim. Tevrat'ta Tekvin kitabında bu vakı anlatırken ben Tevrat'ı Mevrat'ı çok okumadım. Fakat bir kısım araştırmalar münasebetiyle baktığımda yani hatırımda kalmış. Tekvin kitabında da Hazreti Adem'in bir tarafından aldığını söylüyor açıktan açığa.
Esasen Hz. Adem'in bir tarafından Hz. Havva'nın alınmasında da hiçbir beis yoktur. Mucize olarak Allah'ın yarattığı Hz. Adem ve sonra o daha bir protein çorbası iken onun bir tarafından bir parça alıp ondan da bir Havva yaratması hiç de istiğrab edilecek bir husus değildir, garip değildir. Bu esasen ilk hilkat mucizedir, Adem de mucizedir, Havva da mucizedir. İlim bu mevzuda kolsuz, kanatsızdır, gözsüzdür, sağırdır, bir şey söyleyememektedir, bir kanun ortaya koyamamaktadır. Binaenaleyh ilk hilkatı biz mucize olarak ele alıyoruz zaten. Allah'ın dediğine teslim oluyoruz. Ve bunu da ceffel kalem değil yani, körü körüne değil. Tabi ama ispat yeri burası olmadığından, bu soru olmadığından geçiyorum bunu. Bu vadide akla gelecek başka istifham varsa kalkar sorarsınız.